Merhaba arkadaşlar. Noktamızda iki bileşenimiz var. İlk bileşeni x ekseninden, ikinci bileşeni de y ekseninden alacağız. Aldığımız bu değerin x olanını 2'ye böleceğiz, y olanını da 5'e bölüp bu sonuçları toplayacağız. A, B, C noktalarının koordinat değerlerinin toplamı kaçtır? A noktasının koordinat değerleri ne olur? X eksenindekini 2'ye böleceğim için 2 bölü 2 artı y eksenindeki değerimizi de 5'e böleceğiz. 6 bölü 5 olacaktır. Artı diyorum. B noktasının koordinat değerleri 1'i 2'ye bölüyorum. 3'ü de 5'e bölüyorum. Aynı şekilde C için 3'ü 2'ye bölüyorum. 1'i de 5'e bölüyorum. Baktığımızda paydaları eşit olanlara işlem yapalım. Yani 2 bölü 2, 1 bölü 2, 3 bölü 2'yi toplarsak 6 bölü 2 yapacaktır. 5 olanlara işlem yapalım. Baktığımızda 6, 3 daha 9, 1 daha 10, 10 bölü 5 yapacaktır. 6 bölü 2'den buradan sonucum 3 gelir. 10 bölü 5'ten de sonucum 2 gelir. 3 ile 2'yi toplarsak ulaşacağımız sonuç 5'tir. Koordinat değerlerinin toplamı 5 olacak. Cevabımız C seçeneğidir. Başarılar.